Milli Edebiyat Tiyatrosu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Müsaitzade Celal ve İbnü Refik Ahmet Nuri sekizinci sadece tiyatro ile ilgilenmiştir. Evet, başka türde eserler kaleme almamışlardır. Bu dönemde sahne, musavver tiyatro, temaşa, tiyatro ve temaşa gibi tiyatro dergileri çıkarılmıştır. Doğru. Özel tiyatroların yanında devlet tiyatroları da kurulmuştur. Doğru. Muhsin Ertuğrul'la birlikte. Darülbedayi kurularak tiyatro eğitimi verilmiş, böylece tiyatro okullaştırılmıştır. Doğru. Eserlerde genellikle kişilerin aksak yönleri ve toplumsal aksaklıkları anlatılmıştır. Hayır, böyle bir eleştiri söz konusu değildir. Cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatro oyunculuğu da yapan sanatçının tercüme ve uyarlamaları vardır. Fransızcadan birçok oyunu Türkçe'ye uyarlanmıştır. Onun asıl amacı halkı eğlendirmek ve güldürmektir. Sanatçının en önemli özelliklerinden biri en ciddi konularda bile gülünecek bir taraf bulmasıdır. Eserlerinde kadın erkek ilişkileri, yaşanan değişimlerdeki olumsuzluklar, hayatın zorluğu gibi konuları ele alır. Tiyatro tekniği olarak başarılı eserler vermiştir. Baktığımız zaman Fransızcadan birçok oyunu Türkçe'ye tercüme edilmiş. Asıl amacı halkı eğlendirmekmiş. Tiyatro tekniği olarak başarılı eserler kaleme almış. Bu sanatçımız Milli Edebiyat döneminde sadece tiyatro ile ilgilenen İbnü Refik Ahmet Nuri sekizincidir ve cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Reşat Nuri Güntekin'e ait bir tiyatro eseridir? Acımak, Yaprak Dökümü, Balıkesir Muhasebecisi, Kızılcık Dalları, El Kızı. El Kızı Orhan Kemal'in romanıdır. Kızılcık Dalları, Yaprak Dökümü ve Acımak Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Ama bunların türü romandır. Bu da roman türündedir. Ama Balıkesir Muhasebecisi Reşat Nuri Güntekin'in tiyatro türünde yazmış olduğu bir eseridir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Milli Edebiyat döneminde tiyatro yazarlığı yapan sanatçı, Cumhuriyet döneminde de bunu sürdürmüştür. Genellikle Osmanlı'nın son dönemlerini ele alan sanatçı, sosyal hayatı ve bu hayatın zihniyetini gülünç yönleriyle ele almıştır. Eserleri daha çok töre komedisidir. Dil ve üslubunda başarılı olan sanatçı teknik bakımdan kusurludur.
Geleneksel Türk tiyatrosundan da faydalanan sanatçının eserlerinden bazıları Türk Kızı, Köprülüler, İstanbul Efendisi, Lale Devri'dir. Hem bu eserlere baktığımızda hem de sadece bu dönemde tiyatro yazan sanatçımız Milli Edebiyat döneminden Müsahipzade Celal'dir ve cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Maske ve Ruh Halide Edip Adıvar'a aittir. Aşk ve İstibdat Aka Gündüz'ündür. Demirbaş Şorl Musahipzade Celal'in, Gelin Kaynana İbn Refik Ahmet Nuri sekizincinindir. Ancak Nikahta Keramet Halit Fahri Ozansoy'un değil, Yusuf Ziya Ortaç'ın bir eseridir. Burada bir sanatçı yanlışlığı vardır ve cevabımız bu yüzden de B şıkkıdır. Milli Edebiyat Tiyatrosu ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bu dönemde Türklük düşüncesi, yakın tarih, Türk dünyası idealleri tiyatro eserlerine konu olmuştur. Zaten Milli Edebiyat'ta, roman ve hikayede de bu konular vardır. Siyasal ve belgesel nitelikli oyunlar istibdat dönemi eleştirileri, saray yaşamı tiyatroya girer. Bu dönemde toplumsal konular vardır. Savaş dolayısıyla ekonomik sorunlar ve karamsarlık tiyatroya yansımıştır. Muhsin Ertuğrul Darülbedayi'de öğretmenlik yapar ve Darülbedayi'nin başına getirilir. Burada tiyatrocu yetiştirmeye çalışırlar. Bir okuldur. Bu dönemde yazılan hemen bütün eserler töre komedisi şeklindedir. Burada zaten halka bir şey aşılamak olduğu için tamamen e, komedi üzerine diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki tiyatro eserlerinden hangisi ile ilgili verilen bilgi yanlıştır? Köprülüler Müsahipzade Celal'in on sekizinci yüzyıl Osmanlı toplumundaki idari bozuklukları ve dini sömürüyü anlattığı eseridir. Doğru. Kenar Çobanları'nda Halide Edip Adıvar ilk defa İslami bilgi ve kültür kaynaklarının dışında Kitab-ı Mukaddes'ten yararlanarak Hazreti Yusuf kıssasını anlatmıştır. Doğru. Canavar Faruk Nafız Çamlıbel'in Ahmet ile Zeynep'in evlenebilme sürecinde yaşadıkları engelleri ve sıkıntıları anlattığı eseridir. Doğru. Binnaz Yusuf Ziya Ortaç'ın hece ile yazdığı bir eseridir. Bu eserde Binnaz adlı güzel bir kıza aşık olan iki gencin hikayesi, mücadelesi anlatılır. Doğru. Hançer Reşat Nuri Güntekin tarafından kaleme alınmıştır. Bu eserde çağdaşlık maskesi takayım derken ruhun yitirilmesine duyulan kaygı dile getirilir. Eser doğru, sanatçı doğru ancak içerik bu değildir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgi ve ayraç içindeki isim uyuşmamaktadır? Müzikli komedide önemli bir başarı elde eden sanatçı hem Milli Edebiyat döneminde hem de Cumhuriyet döneminde tiyatro yazmıştır ama sadece tiyatro ile ilgilenmiştir. Müsahipzade Celal doğru. Daha çok tercüme ve uyarlamalarıyla halk tarafından beğenilen eserleri olan sanatçının Hoşgadem, Gebe, Alemdar, Sivrisinekler oyunlarının birkaçıdır. İbnü Refik Ahmet Nuri sekizincidir. Baykuş adlı romanında insanın ölüm karşısındaki çaresizliğini Nail ve Mehmet adlı iki kardeşin yaşadıklarıyla anlatmıştır. Halit Fahri Ozansoy'undur. Name, Kör Düğüm adlı tiyatro eserleri de olan sanatçının Binnaz adlı oyununda hece ölçüsüyle yazılmış manzum bir piyestir. Yani şiir şeklinde yazılan bir eserdir. Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Ancak Kadın Oyuncak Değildir tiyatro eseriyle Milli Edebiyat döneminde ses getiren sanatçının hikayeleri de bulunmaktadır. Bu sanatçımız Aka Gündüz değildir. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na aittir ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada özeti verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Eserde para namus çatışması işlenmiştir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında sıradan bir memur olan Tahir, bir arkadaşı tarafından ikna edilerek İstanbul'a gider. Kolay yoldan para kazanmak, fırsatçılık gibi duygu ve düşüncelerle yasa dışı yollarla ticaret yapmaya çalışır. Başta ailesi ve yakın çevresi bir an önce zengin olma hayaliyle ona destek olurlar. Ancak bir iş meselesi yüzünden hapse girince aile fertleri namus timsali kesilerek kendisinden utanırlar. Bunun üzerine Tahir hapisten çıktıktan sonra her şeyi bırakarak eski yaşantısına döner. Buradaki kahramana ve olaylara baktığımız zaman Reşat Nuri Güntekin'in Balıkesir Muhasebecisi adlı tiyatro oyununa gideriz ve cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Nirvana, Veda, Sağanak ve Mağara Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun tiyatro türündeki eserleridir. Doğru. Aka Gündüz yazdığı oyunlarda genellikle yurtseverlik temasını işlemiştir. Yayla Kızı, Türk Duygusu, Üç Kızın Hikayesi oyunlarından bazılarıdır. Doğru. Reşat Nuri Güntekin oyunlarında genellikle sosyal konulara ağırlık vermiş, evlilik ve aile yapısıyla ilgili temaları işlemiştir. Doğrudur. Dönemin ilk manzum piyesi Baykuş'u yazan Cahit Külebi'nin tiyatro eserlerinde hüzün ve mistik temalar ağır basar. Baktığımız zaman Baykuş'u yazan Cahit Külebi değil, Halit Fahri Ozansoy'dur. Burada bir yanlışlık var. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Aşağıdaki Milli Edebiyat Dönemi sanatçılarından hangisi hiç tiyatro eseri yazmamıştır? Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Refik Halit Karay, Mehmet Emin Yurdakul, Osman Cemal Kaygılı, Yusuf Ziya Ortaç. Mehmet Emin Yurdakul edebiyatımızda duraksız şiir yazan ilk kişidir. Milli şair unvanını kazanmıştır. Yazmış olduğu Ben Bir Türk'üm, Dilim Dinim Cinsim Uludur dizeleriyle de tanınmış bir sanatçımızdır. Şiir türüyle tanınmıştır. Tiyatro eseri hiç yazmamıştır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.